Seksenlerin Rukiye'si çağrıyı yaptı. Özlem Türkad yeni sezon tüyosunu verdi. Her şey ortaya çıktı. T R T birin sevilen dizisi seksenlerde canlandırdığı Rukiye karakteri ile milyonların gönlüne giren oyuncu Özlem Türkad sosyal medya hesabından çağrı yaptı. Türkad paylaşımda seksenler hakkındaki büyük tüyoyu verdi. Ekrana geldiği ilk günden bu yana izleyenlerine nostaljinin dibini yaşatan seksenler kadrosuna kattığı oyuncular ve hikayeleri ile büyük ilgi görmeye devam ediyor. T R T birin en çok izlenen dizisi yeni yayın döneminde de bomba gibi girmeye hazırlanıyor. Rasim Öztekin'in vefatıyla sarsılan dizinin oyuncuları takipçileriyle sosyal medyadan dizinin geleceği hakkında da bilgi veriyorlar. Geçtiğimiz günlerde dizide rol alan Deniz Oral'ın seksenler Fehmi ile ilgili alınan kararı açıklaması olay yaratmıştı. Karara göre Rasim Öztekin'in hala yaşadığı dizide Fehmi'nin ölümüyle ilgili sahnelere yer verilecek. Türkad seksenler ilk güne özel on yedi otuzda, daha sonra ise hafta içi her gün on altı otuzda görüşmek üzere paylaşımı ile dizinin izleyenlerine saat konusunda çağrı yaptı. Hatırlanacağı gibi seksenler geçtiğimiz sezon hafta içi her gün yayınlanmaya başlamış ancak gelen reytingler sonrası tekrar haftada bir gün yayınlanmaya devam etmişti. Dizinin yapımcılarının yaşadığı kafa karışıklığı bu sezon için sona erdi. seksenler artık hafta içi her gün on altı otuzda T R T birde ekrana gelecek. Diziden yeni sezonda iki usta oyuncu ayrıldı. Dizide Fato ana rolünde oynayan Suzan Kardeş diziden ayrıldı. Suzan Kardeş Show T V'de yeni başlayacak olan Aziz dizisinin kadrosuna dahil oldu. Öte yandan diziye geçtiğimiz yaz sezonunda dahil olan ve edebiyat öğretmeni rolünü canlandıran usta oyuncu Reha Özcan da diziden ayrılan bir diğer isim. Reha Özcan'ın herhangi bir yapımla anlaşıp anlaşılmadığı henüz netleşmedi.